Benim ömrümde çiçeğin bozamadığı, karanlığın düşemediği yüzüm, bana mahsus kor ayazda üşüdüğüm, Tercanın yeşili, Ciminin üzüm gözlü güzeli ve güzün yaprağını döken de dut ağacım, kalbime bir gül dikeni, fikrime sevda batanda, Kemah'ın istasyonuna Doğu Ekspresi demir atanda, Murat suyu Fırat'a karışıp 3 gün 3 gece kan akanda, ben belki bin gece sayanda gurbet akşamlarında yıldızları, emanetine iyi bakasın köylü kızı, o elinde tuttuğun o kanayan şey, Ali Munzur'un kalbinin yarısı.
Şu yüce dağları duman kaplamış, duman kaplamış. Yine mi gurbetten kara haber var, kara haber var, kara haber var. Seher vakti burada kimler ağlamış, çimenler üstünde gözyaşları var, gözyaşları var.
Benim ömrümde yarı çıplak kopil delikanlısı ortalığın, yağmurların sevdalısı ve parlayan Yusuf tutan kuşlarının, benim ömrümde mor menevşe yedi veren gülleri, böğürtlen, bir de sen, bir de sen içime işleyen, ah sen, 19 yaşımın ve ırmağımın ve toprağımın hakkına, bir de sen, bulutlarıma kına yaktığım sebebim, namerd olayım sevmedim hiçbir şeyi böyle bu kadar. Namerd olayım sevmedim hiçbir şeyi böyle bu kadar. Ya da sevemedim. Ben Ali Munzur, ben dağların kartalı. Sağ yanım bıçak yarası, sol yanım hicran. Ve emanet kalmıştır bir köylü kızında kalbimin yarısı. Açıldı ömrümün haritası.